Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa, tehlike çanları çalmaya başladı. Aman dikkat, ben uyarımı yapayım. Sonra Özgür Hoca bizi uyarmadı demeyin. Ee, sevgili arkadaşlar, son günlere geldik. Artık doksan gün civarında bir zamanımız var. En önemli tehlike bakın sevgili arkadaşlar. En önemli tehlike şu zamanda ne biliyor musunuz? Havaların ısınması. Geldi bahar ayları, gevşedi gönül yayları diye bir laf vardır. E, bu aylarda insanda ister istemez fizyolojik olarak doğal bir şekilde bir gevşeme meydana gelir. İşte bu gevşeme eğer ki sizi yolunuzdan saptırırsa Allah korusun gitti bir çuval incir berbat oldu gitti. Aman diyeyim, aman diyeyim sevgili gençler. üç ay kaldı. Ya şunu deyin kendinize. Bakın ben üniversite sınavını ilk senede kazanmıştım ama daha sonra K P S S denen lanet sınava üç kere girdim. Üçüncüde kazandım. Hep kendime şunu dedim. Son aylarda özellikle bakın. Yani yarışın son metreleri, bir maçın son dakikaları çok önemlidir. Sınavın da böyle, Y K S hazırlığın da böyle. Şunu diyordum ben kendime. Ya üç ay, son üç ay, dört ay. Çok fazla gezmesem, çok fazla dolaşmasam, çok fazla e, film izlemesem, çok fazla maç yapmasam yani vesaire vesaire. Yani beni ders çalışmaktan alıkoyan şeyleri çok fazla yapmasam, hiç demiyorum bakın. Çok fazla yapmasam ne kaybederim? Ya bu soruyu kendine sor aynada. Ben internet, e, sosyal medyada takılmadım. Arkadaşlarla halı saha maçına yapma, e, maç yapmaya gitmedim. E, kankalar gittiler kafeye, ben kafeye gitmedim. E, dizi izliyordum, izlemedim. Ne kaybedersin? üç ay bunları yapmadın. Ya da çok az yaptı diyelim. Günde bir saat, bir buçuk saat yaptın. Ne kaybedeceksin? Var mı kaybedeceğin bir şey? Kaybetmeyeceğiz. Tam tersi kazanacağın çok şey var. E, Allah'ın izniyle üç ay sonra yaz tatili geldi mi, hani deyim yerindeyse danalar gibi yatarsın. Sabah başlarsın, günde bir sezon dizi bitirirsin. Gidersin halı sahada üst üste üç tane maç yaparsın. Git kafeye sabah otur akşam kalk. Kağıt oyna, pişti oyna, batak oyna, king oyna. Ama şu üç ay. üç ay sık dişini. Buraya kadar getirdin. Buraya kadar getirdin. Şu üç ay daha dişini sık. Anlaştık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.